Duruş bozukluklarında en önemlisi de aynı zamanda birçok hayatımızda etkileyen durumlardan bir tanesi omuzların içe kapanık duruşu. İçe kapanık duran omuzlar hem iş görüşmelerinde hem dışarıdaki sosyal hayatımızda biraz da bizim psikolojik açıdan da aslında kötü etkileyen bir duruş bozukluğudur. Bizim bu problemi çözebilmemiz adına yine vücudumuzun zincirini, mekaniğini unutmayarak egzersizler yapmamız şarttır. Bu omuzların öne doğru içe kapanmış olmasının sebebi kas gerginlikleriniz olabilir. Uzun süreli öne kapalı durmuş ya da bu şekilde çalışmış olabilirsiniz. Ya da kifotik bir duruşunuz vardır. Bizim bunu düzeltebilmemiz için belli egzersizlerimiz var. Bunlardan ilk egzersiz olarak ellerini omuzlarının üzerine koyduktan sonra günlük hayatta masa başında çalışırken bile yapabileceğin çok rahat bir egzersiz. Dirseklerinle dışarıya doğru daire çizmek. Dikkat et, bu egzersizde tam tersine bir daire çizmek yok. Yani bizim zaten omuzlarımız içe kapanık. Bu pozisyonu almıyoruz. Tamamen dışarıya doğru nefes alarak dirseklerle daire çiziyoruz. Bunu her gün, her sabah ya da egzersizlerinin başında ısınma olarak bile kullanabilirsin. İkinci olarak egzersizimizde buradayken ellerimizi yavaşça ensemize kenetledikten sonra kürek kemiklerini sıkıştırıp açıyorsun ve tekrar kapatıyorsun. Nefes alırken açıyorsun ve nefes verirken kapatıyorsun. Egzersiz pozisyonlarıyla belindeki lordozu koruyarak hareket sağlıyorsun. Nefes al, nefes ver. Daha sonra üçüncü egzersizimizdeyken de aynı şekilde dirseklerini yere yerleştirip kalçadan hafifçe geriye yaklaşıp alnını aşağı doğru yaklaştır ve tekrar uzaklaştır yapıyoruz. Göğüs kafesimi aşağı doğru nefes alarak yaklaştırıp nefes verip uzaklaştırıyoruz. Olabildiğince kürek kemiklerimizi geriye doğru çekiyoruz. Ve bu hareketleri her gün sıklıkla tekrarlıyoruz. Ardından vücudumuzdaki bu bel pozisyonunu ve kifotik duruş ya da lordozun artmış olduğu durumları toparlayabilmemiz adına bizim bir core stabilizasyon programımız var. Core stabilizasyonumuz aslında sadece karın gücü değil, tüm vücudun dengeli bir şekilde güçlendiği anlamına gelir. Eğer ki core stabilizasyonu yeterli ve iyi olan bir birey egzersizleri doğru yaptığında statik duruşunu sağlayabilir ve dik duruşu aslında bu şekilde tamamlayabilir. Örneğin plank pozisyonları. Plank pozisyonunu yaptığınız sürede dirseklerinizin açısı, kalçanızın ve ayaklarınızın duruş pozisyonu, bu doğru olan duruşken plank yapıyorum diyen bazı üyeler, bazı danışanlar şu şekilde duruşları ya da şu şekilde duruşları doğru plank olarak sayıyor olabilir. Fakat bunlar doğru olarak stabilizasyonu sağlayan egzersiz türleri değildir. Doğru plank pozisyonu dirseklerle omuzların aynı hizada, Karın bölgesinin dışarıda değil, sıkı olduğu, sırtın içeride değil dışarıda durduğu ve ayak parmaklarının sabit durabildiği, bacaklarının bükülü değil dik durduğu pozisyondur. Core stabilizasyonun tamamsa bu duruşta stabilizasyonu sağlayabilmen çok doğaldır. Ve bunu sağladığın süre boyunca dik duruşunu da çok rahat bir şekilde tamamlayabilirsin. Core stabilizasyon hemen gelişebilecek bir şey değildir. Bütün kas gruplarını düzenli bir şekilde çalışmamız anlamına gelir. Aynı zamanda duruşumuzu etkileyen zincirlerden bir tanesi diz kapaklarımızın duruşu ve aynı zamanda ayaklarımızın içe veya dışa basışı. Şimdi eğer içe basan bir basış varsa burada dış bacaklarımızın da kuvvetlenmesi gerektiğine, aynı zamanda dışa basıyorsa dış taraf kaslarının çok gergin ama iç bacaklarının da aşırı derecede güçsüz olduğuna sebebiyet, yani bunu gösteriyor olabilir. Diz kapaklarının duruşları, örneğin dışa doğru gidiyorsa paralel bacak yani O bacak ya da çarpık X bacak problemlerimiz, kemik deformitesi yoksa eğer ki kaslardan kaynaklı olabilir. Bunları öncelikle kaslarla mı, kemikle mi ilgili olup olmadığını analiz yaptırdıktan sonra ayrıntılı bir şekilde inceliyoruz. Eğer ki bu problemleriniz varsa mutlaka örneğin dış bacaklar yani dışa basmalarda zaten dış kuvvetli olduğu için dışı daha çok güçlendirirsem daha çok dışa basmaya başlayacak olan hastayı daha da kötü bir hale getirebiliriz. Önemli olan iç bacak kuvvetini arttırabilecek egzersizleri yapıp eğer ki problem varsa tabanlıkla desteklemek gerekir. Bu egzersizleri yaparken de örneğin herhangi bir basış problemi olan bireye squat yaptırırsam, köprü egzersizi yaptırırsam bu egzersizleri yanlış yapabilme olasılığı çok yüksektir. Bizim bunlardan öncelikle basışı düzelttikten sonra ya da tabanlık kullanarak egzersiz yaptırdıktan sonra doğru egzersiz açısını bulup o şekilde egzersizleri tamamlaması gerekmektedir.